Fikret Bila, 21 Nisan 2023, HalkTV.com.tr. İnsan olmak yeter. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, ben Aleviyim diyerek siyasal yaşamda bir duvarı daha yıktı. Dini siyasetin merkezine yerleştiren iktidarın elinden bir istismar aracını daha aldı. Tıpkı kendisini aşağılamak için iktidarın kullandığı Bay Kemal hitabını sahiplenerek kendi lehine bir kavrama dönüştürdüğü gibi, biliyorsunuz kendisi Alevi ifadesini de boşa çıkardı. Kılıçdaroğlu önceki gün yayımladığı videoda gençlere şöyle seslendi. İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım, ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var. Kul hakkı yemem, harama el uzatmam. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel ülkede her şeyden uzak ve yoksul bir evde doğdum. Cumhuriyetin bize verdiği fırsatlar sayesinde okudum, mesleğim oldu, ailemi kurdum. Kimliklerimiz bizi biz yapan varlığımızdır ve elbette onurla sahip çıkmamız gerekir. Onları seçemeyiz. Onlarla doğarız, büyürüz ve yaşarız. Ancak hayatta seçebileceğimiz çok önemli şeyler var. İyi bir insan olmayı, dürüst olmayı, ahlaklı olmayı, vicdanlı olmayı, erdemli ve adil olmayı seçebiliriz. Daha iyi bir yaşamı, özgür ve zengin bir ülkede yaşamayı seçebiliriz. Ve bu seçimlerimiz hem bizi hem içinde bulunduğumuz toplumu hızla değiştirebilir. Kılıçdaroğlu gençlere hitabında Alevi olmaz diyenlere iyi olan, dürüst olan, adil olan olur diyecek misiniz diye de seslendi. Kılıçdaroğlu'nun bu samimi açıklaması toplumdan, muhalefetteki siyasi partilerden de destek aldı. CHP lideri bu açıklamasıyla AK Parti iktidarının ve diğer bazı sağ partilerin Alevi olduğu için seçilemez dayatmasını da yıktı. Sünni Alevi, Türk-Kürt kutuplaşması yaratarak seçim kazanmaya alışmış iktidarın ezberini de bozdu. Laik, demokratik, hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni siyasal İslamcı bir devlete dönüştürmeyi hedefleyen ve bu yolda önemli mesafe alan iktidarın ve benzeri siyasi partilerin Alevileri Müslüman saymama, Aleviliği inanç olarak kabul etmeyen tezlerini çürüttü. İktidarın uyanık bir tutumla karşı olduğu Alevilerin oyunu da alabilmek için cemevi ziyareti yapmadan önce duvardaki Hazreti Ali fotoğraflarını indirttiği, Aleviliği inanç, cemevini ibadethane olarak kabul etmediği için Kültür Bakanlığı bünyesinde Aleviler için daire başkanlığı kurduğu henüz belleklerde taze. Kılıçdaroğlu'nun bu dürüst, samimi açıklamasından sonra iktidarın Aleviliği istismar ederek Sünni Alevi kutuplaştırması yaratarak politika yapması eskisi kadar kolay olmayacak ve karşılık bulmayacaktır.
Aleviler, Alevi olduklarını neden gizleme gereği duyarlar? Bu sorunun yanıtı Kılıçdaroğlu'nun bir tabuyu, bir korku duvarını nasıl yıktığının daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. Aleviler inançlarından gurur duymadıkları ya da utandıkları için değil, korktukları için kimliklerini gizlerler. Çünkü bu topraklarda Aleviler yüzyıllardır katliama, zulme ve ağır baskılara uğramışlardır. Osmanlı tarihi de, Cumhuriyet tarihi de bunun örnekleriyle doludur. Bu nedenle özellikle Alevilerin çoğunlukta olmadığı bölgelerde yaşayanlar Alevi olduklarını bu korku nedeniyle gizleme gereği duyarlar. Türkiye'de askeri darbelere giden yolun taşları Alevi katliamlarıyla döşenmiştir. 12 Eylül 1980 darbesi için koşulların hazırlanmasında Maraş, Sivas, Çorum katliamlarının yapıldığını unutmamak gerekir. Alevilerin evlerinin önceden işaretlendiğini, camiyi yaktılar yalanıyla Alevi mahallelerine saldırıp katliam yapanları, son olarak Sivas'ta Madımak katliamını da unutmamak gerekir. Türkiye artık etnik aidiyet ve inanç üzerinden yapılan siyaseti aşmalıdır. Farklı etnik aidiyete, farklı dinlere, mezheplere, inançlara sahip toplumların bir arada barış içinde yaşamaları için insan olmaları yeterlidir. Hiç kimse etnik aidiyetini ve inancını seçerek doğmaz. Hangi ailede doğacağına karar veremez. Sosyal antropologların dediği gibi kültürlenme anne kucağında başlar. Doğduğunuzda hangi annenin kucağına verildiyseniz o annenin kültürü ve inancıyla büyürsünüz. Anneniz, babanız hangi dilde ninni söylüyorsa, sizi hangi dilde sevip okşuyorsa, size hangi dilde şarkılar, türküler söylüyorsa, sizin kültürünüz, inancınız, etnik aidiyetiniz öyle oluşur. Ancak büyüdüğünüzde elbette etnik aidiyetinizi önemsemez, inancınızı da değiştirebilirsiniz. Dindar, deist veya ateist de olabilirsiniz. Kimsenin inancı kimseyi ilgilendirmez. İnanç insanların vicdanındadır. Türkiye 21. yüzyılda toplumsal ve siyasal yaşamı hurafelere göre değil, akla ve bilime göre düzenlemeyi başarabilmelidir. Farklı toplumların en büyük ortak paydaları insan olmaktır. Fikret Bila.